Bu videoda birden fazla veri kaynağından veri gelmesi durumunda Rapid Miner'da nasıl ön işleme yapılacağını anlatmaya çalışacağız. Bazı durumlarda farklı veri kaynaklarını aynı anda kullanma ihtiyacınız olabilir. Hatta çoğu durumda veri tabanı kullanılan, özellikle de ilişkisel veri tabanı kullanılan uygulamalarda, ortamlarda birden fazla dosyadan, birden fazla tablodan veri okumanız söz konusu olabilir. Örnek olarak klasik Products veri tabanımızı, veri kümemizi, yani ürünler veri kümemizi ve satışlar veri kümemizi, transactions veri kümemizi birbirine bağlamaya çalışacağız. Bunları ayrı ayrı önce bağlayarak bir göstermek istiyorum. İçindeki verileri tanımamız gerekiyor. Çünkü veriyi bilmeden veri madenciliği yapmak oldukça güçtür. Önce verimizi tanıyalım. Bakın burada aldığımız bilgi transactions, yani işlemler. Bir müşteri bir ürünü almış, kaç tane aldığı. Yani işte diyelim ki Ahmet, müşterinin bilgisi bu. Ahmet işte diyelim ki ekmek aldı, 3 tane aldı. İşte Mehmet işte başka bir ürün aldı, 3 tane aldı şeklinde transaction'lar var. Burada ise ürün bilgileri var. Ürünün ID'si var, ismi neymiş ve bu ürünün kategorisi ve fiyatı var. Bütün ürünlerle ilgili bilgiler var. Bu tabii bir eczane bilgisi olduğu için burada gördüğünüz şeyler ilaç bilgileri ama çok önemli değil. Her sektörde aşağı yukarı benzer durumlar vardır. Ürünler ve satışlar birbirinden ayrıdır. Şimdi yapmak istediğimiz bu ürünlerden gelen bilgi ve satışlardan gelen bilgileri birleştirerek bir sonuç elde etmek. Yapacağımız operatör, kullanacağımız operatör join operatörü. Bu klasik veri tabanında da zaten join olarak geçer. Yani veri tabanındaki tabloların joinlenmesi, birleştirilmesi işlemidir. Şurada sol ve sağ olarak bağlıyorum. Join işlemi left ve right olarak bağlanır. Burada kullanılacak join tipi var. Öncelikle şunu belirtmemiz lazım. Bu join neye göre kurulacak? İlişki neye göre kurulacak? Veri tabanında kodlayan, SQL kodlayan arkadaşlar için aslında bu bir where koşulu belirtmektir. İşte where, foreign key ve primary key'in bağlandığı durumdur. Ama hiç bilmeyen arkadaşlar da olabilir. Basit olarak anlatmaya çalışalım. Aslında iki tane tablodaki iki tane ID'yi bağlayacağız. Az önceki tablolardan hatırlarsanız, şöyle üstünde durarak göstereyim. Buradaki ürün ID'si ile buradaki ürün ID'sini birbirine bağlamak istiyorum ki satıştaki ürünün hangi ürün olduğunu ürün bilgisinden çekebileyim. Soldaki kolondan ürün ID'sini, sağdaki kolondan da ürün ID'sini alıyorum. Böylelikle satışlardaki ürün bilgisiyle ürün tablosundaki ürün bilgisini bağlayarak aralarında arama yapabilecek. Burada gene bilen arkadaşlar için belki faydalı olabilir. Inner, left, right ve outer join var. Bunların farkı nedir derseniz bazen tablolarımızda null değer, boş değer olabiliyor. Inner join'de boş değere kesinlikle izin verilmiyor. İki tarafta da birebir karşılığı olmak zorunda. Left join'de soldakinde karşılık olmadığında sağdaki null'ları alabiliyor. Sağdaki right outer join'de sağdakinde karşılık olmadığında soldakileri alabiliyor. Outer join'de ise ikisinde de karşılık olmadığında null olarak bu değerleri gösterebiliyor. Yani şöyle düşünün.
Ürün numarası 70 olan bir ürün var. Bununla ilgili bir satış bilgisi girilmiş ama ürün tablosundan bu daha sonradan silinmiş. Dolayısıyla ürün tablosunda bununla ilgili bilgi bulunamadığı için o bilgi sonuçta gösterilecek mi, gösterilmeyecek mi? Gösterilmesini istiyorsanız inner join'i seçebilirsiniz. Gösterilsin istiyorsanız, onu null olarak görmek istiyorsanız onunla ilgili join'i seçeceksiniz. Şimdi joinlendikten sonra verilerimizi şöyle bağlayacak olursak, evet, run diyelim. Bakın ne oldu? Product ID'si bir kere geçiyor. İki tablodan da bilgi geldi. Product ID'si bir ismi geldi, kategorisi geldi, fiyatı geldi ve bu ürünün kime satıldı ve kaç bilgilerini görebiliyorduk. Şimdi bakın mesela bu müşterinin hangi ürünü aldığını ismiyle görebiliyoruz. Tamam? Ve kaç tane aldığını görebiliyoruz. Şimdi bunu bağladıktan sonra bir de aggregation yapılabilir. Bu da önemli. Mesela o üründen kaçar tane satılmış, o üründen ortalama satış oranı neymiş gibi bilgiler görmek istiyorsanız bir de bunu gruplamanız gerekiyor. Bu da SQL'de, SQL bilen arkadaşlar için group by operatörüne karşılık gelir. Select attributes diyorum. Neye göre sıralayalım? Ürün ID'sine göre mesela gruplasın. Apply dediğimde bakın az önceki her bir ürün için burada bir tane ürün ID'si geliyor. Tabii her üründen bir tane olduğu için satır numarasıyla aynı geldi. Ama bununla kalmayalım. Bu aggregate etsin. Neyi aggregate etsin mesela? Product ID'leri ortalama olarak, pardon, satışları mesela kaçar tane satıldığını ortalama olarak bize göstersin. Amount'u average olarak göstersin. Her üründen kaçar tane satılmış. Bakın mesela bir numaralı üründen ortalama 2.89 tane satılmış. Belki bir numaralı üründen 100 tane farklı müşteriye sattık. Birinci satışta 2 tane sattık, ikincisinde 3 tane sattık filan. Bunların ortalamasını gösteriyor. Her üründen kaçar tane satış olduğunun ortalama değerini görebiliyoruz. Özetle farklı kaynaklardan gelen verileri joinleyip bunların üzerinde bir group by ve aggregate fonksiyonu kullanabiliyorsunuz. Bu videodaki amacımız.